Kombine Bilet kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Real Madrid Cristiano Ronaldo ile ilgilenmediğini açıkladı. Ancelotti'nin Ronaldo için yönetimle herhangi bir görüşmesi olmadı. Ronaldo'yu takımda görme isteği de yok. Başarılı teknik adam Mbappe'nin transferinde ısrarcı. Paris Saint-Germain haberlerinin de gerçeği yansıtmadığı yönünde paylaşımlar var. Fransız ekibinin Ronaldo için bir girişiminin olmayacağı iddiaları var. Manchester City haberlerinin de yalan olduğu ortaya çıktı. City'nin bu yazki tek hedefi sadece Harry Kane. Barcelona sezon sonunda bitecek sözleşmesini yenilemek istemeyen Moriba'yı satma kararı aldı. Ancak oyuncu için şu ana kadar gelen en yüksek teklif beş milyon euro. on sekiz yaşındaki orta sahanın güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro. Barcelona oyuncu için yirmi milyon altındaki teklifleri değerlendirmeme kararı aldı. Atletico Madrid'de hedef Hertha Berlin forması giyen Matheus Cunha. Vlahovic ve Rafa Mir'le şu ana kadar anlaşma sağlayamadılar. yirmi iki yaşındaki santrafor oyuncusunun Atletico Madrid'e sıcak baktığı iddiaları var. Genç santrafor geçtiğimiz sezon Berlin forması ile yirmi sekiz maçta on altı gole doğrudan katkı sağladı. Sevilla, Borussia Dortmund forması giyen Thomas Delaney'i üç buçuk milyon artı bonuslar karşılığında transfer ettiğini duyurdu. yirmi dokuz yaşındaki ön libero'nun gelecek sezon Alman ekibiyle sözleşmesi bitecekti. Ancak yine de bu kadar iyi bir oyuncuyu bu kadar düşük fiyata vermeleri de ilginç açıkçası. Porto forması giyen Jesus Corona'yı da transfer etmek için tüm şartları zorlayacaklar. Bazı kaynaklara göre transferde son ayrıntılar görüşülüyor. yirmi sekiz yaşındaki orta sahanın güncel piyasası otuz milyon euro. Villarreal, Bournemouth forması giyen Danjuma'yı kadrosuna kattığını duyurdu. İspanyol ekibi Hollandalı oyuncu için kulübüne yirmi milyon bonservis bedeli ödedi. Oyuncunun ismi transfer döneminin başında Leicester City ve Liverpool gibi takımlarla da anılmıştı. Everton bu yaz transfer döneminde Moise Kean'le yollarını ayırmayı planlıyor. Merseyside ekibinin İtalyan hücumcu için otuz milyon sterlin bonservis bedeli talep ettiği iddiaları var. Inter oyuncu ile ilgilenen kulüpler arasında yirmi bir yaşındaki santraforun bir sonraki durağının neresi olacağı da merak konusu açıkçası. Manchester United, Lingard için talep ettiği bonservis bedelini yirmi milyon sterline düşürdü. West Ham United'ın teknik direktörü geçtiğimiz günlerde oyuncu hakkında açıklamalarda bulundu. Lingard'ın takıma katılmasını çok istediğini ve iplerin tamamen Manchester United'ın elinde olduğunu söyledi. Ancak oyuncunun şu an için Manchester'da rotasyondaki yeri için savaşmak istiyor gibi görünüyor şeklinde açıklamalarda bulundu. Oyuncunun nereye gitmek istediği hala belli değil. Manchester tarafında kendini bitirir diye düşünüyorum. Gidip ilk on bir şansı bulabileceği bir takıma transfer olması kendisi için bana kalırsa daha iyi.
Manchester City'de Kane'in alternatifi olarak Dusan Vlahovic gündeme geldi ve seksen milyon gibi bir bedel konuşuluyor. Açıkçası yaşına göre çok iyi bitiriciliği var ve bir doksan boyunda solak, ayrıyeten bağlantı oyununda çok becerikli bir futbolcu. Geldiği ilk sezonda Kane'in gösterdiği performansı bekleyemeyiz. Ancak ilerleyen dönemlerde adaptasyon sorununu çözdükten sonra ciddi işler yapabilecek bir oyuncu. City bu transferi bitirirse gelişime açık ve ayaklarına hakim bir santrafor oyuncusu almış olacak. Bana kalırsa gayet iyi bir transfer. Watford, Ozan Tufan transferine resmiyet kazandırdı. Milli futbolcu için Watford Fenerbahçe'ye beş yüz bin euro kiralama bedeli ödedi. Ozan'ı yedi buçuk milyon euro zorunlu satın alma opsiyonu ile bir yıllığına kiraladılar. Ozan için doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. Umarım İngiltere'de de beklenileni verip daha fazla gelişebilir. Tottenham Teknik Direktörü Santo eski öğrencisi Adama Traore'yi kadrosuna katmak istediğini yönetime iletti. İleriki üçlüyle beraber ligin en iyi geçiş hücum hatlarından biri olacağı aşikar. Kane takımda kalır mı kalmaz mı bilemem ancak kalırsa çok daha fazla iş yapacakları belli. Önemli maçlarda büyük tehlike olacakları kesin. Kurt Zouma transferinde de yarışa dahil oldular. Romero'yu kadrosuna katan İngiliz ekibi transfer dönemi kapanmadan önce bir stoper daha kadrosuna eklemeyi amaçlayacak. Arsenal, Martin Odegaard transferi için Real Madrid'le anlaşma sağladı. İngiliz ekibi genç orta saha için otuz beş milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. İki kulüp arasındaki son pürüzler giderildikten sonra transferin resmiyet kazanması bekleniyor. Middlesbrough, Sporting Lisbon forması giyen Andraz Sporar'ı transfer listesine ekledi. Premier Lig'e çıkılması ve oyuncunun en az on beş gol atması durumunda devreye girecek sekiz buçuk milyonluk şartlı satın alma opsiyonu şeklinde kiralama teklifi sunuldu. yirmi yedi yaşındaki santrafor transfere şekil verecek. Burnley, Lyon forması giyen Maxwell Cornet için on iki milyon sterlin değerinde bir transfer teklifi sundu. Lyon ise Shaqiri transferine kaynak oluşturmak amacıyla Cornet'in takımdan ayrılmasına izin verecek. Açıkçası Cornet beğendiğim bir futbolcu. Hücum olarak gerçekten beğendiğim ve kendini çok üst seviyelere getirebilecek bir oyuncu. Burnley'in sistemine ne kadar uyar bilmiyorum ancak orada da iyi işler yapacağı aşikar. Milan, Alessandro Florenzi'yi dokuz yüz bin euro kiralama bedeli ve dört milyon satın alma opsiyonu karşılığında kiraladı. Transferin kısa süre içinde resmiyet kazanması bekleniyor. otuz yaşındaki sağ bek oyuncusunun güncel piyasa değeri on üç milyon euro. Gerçekten bu paralara biterse güzel iş olur. Chelsea'den de Bakayoko'yu satın alma opsiyonuyla kiralamaya yakınlar. Bakayoko Almanya ve Fransa'daki taliplerine rağmen Milan transferine sıcak bakıyor. yirmi yedi yaşındaki ön libero Milan'da düzenli olarak forma giyerse güzel işler yapar. Juventus, Manchester City'nin elden çıkarmak istediği Aymeric Laporte'la görüşmelere başladı. Ancak oyuncunun haftada yüz altmış bin pound maaş alması transferi zorlaştırıyor. Oyuncu maaşında indirime gitmeyi kabul ederse transfer gerçekleşecek.
Lyon, Chelsea'den Emerson'u kiralık olarak transfer etmek üzere. Emerson oynayabileceği bir yere gitmek istediği için burayı tercih etti. yirmi yedi yaşındaki sol bekin gelecek sezon İngiliz ekibiyle sözleşmesi sona erecek. Transferin satın alma opsiyonlu kiralanması için görüşme halindeler. Shaqiri transferinde de Lazio'ya rakip oldular. Oyuncunun ilk on birde olmak istemesi her iki kulüp için de transferi kolaylaştırıyor. Ancak Fransız ekibinin oyuncu için önerdiği bonservis bedeli beş milyon sterlin. Liverpool oyuncu için on beş milyon sterlin bonservis bedeli talep ediyor. Napoli takıma dördüncü defans oyuncusu olarak Roma ile sözleşmesi biten Juan Jesus'u transfer etti. otuz yaşındaki deneyimli stoperin büyük bir sürpriz olmazsa rotasyon oyuncusu olarak kalması bekleniyor. Lazio, Roma'da kadro dışı kalan Pedro'yu kadrosuna kattığını açıkladı. Sarri'nin eski öğrencisi olan oyuncuyu transfer etmek için gün sayıyorlardı. Sarri'nin bir sağ kanat istemesi ve en uygun maliyetlere Pedro'nun takıma kazandırabileceğini düşünüyorlar. Sky Sports'un haberine göre Lewandowski Bayern Münih'ten ayrılmak üzere. Alman devinden ayrılıp yeni bir meydan okumak istediği yönünde haberler var. Dünya yıldızı için yüz on milyon sterlin gibi bir bonservis ücreti belirlendi. Siz Lewa'yı hangi takımda görmek istersiniz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. P S G forması giyen Alman stoper Thilo Kehrer'le de ilgileniyorlar. Fransız ekibi Kehrer'i on sekiz on dokuz transfer döneminde Schalke'den otuz yedi milyon euro bonservis vererek satın almıştı. Paris Saint-Germain Draxler'e kendisine takım bulmasını söylemesi üzerine oyuncunun büyük hayal kırıklığı yaşadığı iddia edildi. Daha önce Galatasaray'ı reddeden yirmi yedi yaşındaki oyuncunun uzun süreden beridir kendisiyle ilgilenen Galatasaray'a sıcak baktığı belirtildi. Paris Saint-Germain elindeki birkaç oyuncuyu satmak için zaten gün sayıyordu. Bakarsınız Draxler'in yolu Türkiye'ye düşer. Norveç ekiplerinden Molde, Galatasaray'ın sözleşme uzatmadığı Martin Linnes'i kadrosuna kattığını duyurdu. yirmi sekiz yaşındaki sol bek oyuncusu iki bin on altıda Molde'den iki milyon euro bedel karşılığında Galatasaray'a transfer olmuştu. Norveçli oyuncu Molde'ye bedelsiz olarak katıldı. Galatasaray'da maç esnasında Kerem Aktürkoğlu ile kavga eden Marcao kadro dışı bırakıldı. Oyuncuya bir nokta iki milyon euro olan maaşının onda biri olan yüz yirmi bin euro para cezası verilmesi planlanıyor. Marcao için İtalya'dan on iki milyon euroluk teklif olduğu ve yönetimin teklife sıcak baktığı yönünde söylentiler var. Zenit'in de Brezilyalı stoper için sekiz buçuk milyon euroluk teklifi var. Siz Marcao hakkında ne düşünüyorsunuz? Sarı Kırmızılı ekip Oğulcan Çağlayan sorununu da çözdü. beş yüz bin euro bonservis, Ali Yavuz Kol'un bonservisi ve Yunus Akgün'ü bir yıllığına kiralık verecekler. Kaleci transferinde de acele etmiyorlar. Öncelikleri kaleci transferi değil, ancak son günlerde yine de sürpriz bir gelişme yaşanabilir. Listedeki isimler Ataberk Dadakdeniz ve İrfan Can Eğribayat.
Cluj forması giyen yirmi yaşındaki kanat oyuncusu Claudio Petrele transferi için de ilgileri var. Sumudica transfer hakkında açıklamalarda bulundu. Oyuncuyla ilgileniyorlarsa Fatih Terim beni mutlaka arar. İlişkimiz çok iyi. Fatih Terim çok büyük bir isim. Ona boşuna imparator demiyorlar şeklinde açıklamalar yaptı. Trabzonspor, Siopis için Alanyaspor'la sözleşme fesih bedeli olarak üç taksit halinde bir milyon euro ödeyeceğini açıkladı. Alanyaspor, Siopis'in olası sonraki satışından elde edilecek kardan yüzde yirmi pay alacak. üç yıllık sözleşme imzalayan Siopis, Trabzonspor'da yedi yüz bin euro maaş kazanacak. Abdullah Avcı'nın da Umut Meraş transferine onay vermediği yönünde söylentiler var. Oyuncunun kulübüyle bir nokta dört milyon euroya anlaşmaya varılmıştı. Meraş'ın Trabzon'dan istediği bir buçuk milyon maaş ödemesi sonrası Trabzonspor transferde frene basmıştı. Oyuncu tekrardan Trabzonspor'a transfer için mesaj gönderdi. Ancak Abdullah Avcı bu transfere onay vermedi. Beşiktaş, Sassuolo forması giyen Kaan Ayhan'ı transfer etmek için teklif sundu. Milli oyuncuyu bir yıllığına kiralamak için İtalyan ekibine teklif götürdüler. Oyuncunun Türkiye'ye dönmek istemesi de transferi kolaylaştırabilir. Türk kontenjanından alınabilecek en iyi stoperlerden. Lyon'da kadro dışı kalan eski oyuncusu Marcelo için de harekete geçecekler. Yeni sezon için stoper takviyesi yapmak isteyen Beşiktaş, Lyon'un oyuncuyla sözleşmesini feshetmesi halinde oyuncuyu bedelsiz olarak kadrosuna katacak. Malatyaspor, Fenerbahçe'den ayrılan eski futbolcusu Sadık Çiftpınar'ı kadrosuna kattığını duyurdu. Hatayspor, Simon Falatte'yi transfer ettiğini duyurdu. Bir dönem Fenerbahçe forması giyen oyuncuyu Hannover'dan bedelsiz olarak kadrolarına kattılar. Alanyaspor, Braga'nın orta saha oyuncusu Novais transferinde sona geldi. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun piyasa değeri üç milyon euro. Porto altyapısından yetişen oyuncunun transferine resmiyet kazandırmayı bekliyorlar. Giresunspor Teknik Direktörü Hakan Keleş, Emre Taşdemir transferi hakkında açıklamalarda bulundu. Oyuncunun büyük bir ihtimalle birkaç gün içerisinde takıma katılacağını düşünüyorum dedi. yirmi altı yaşındaki sol beki Rizespor'da uzun süredir takipteydi. Ancak transferi Giresunspor bitirdi. Göztepe, Beşiktaş'ta kadro dışı kalan Adem Ljajic transferi için harekete geçti. Teknik direktör Ünal Karaman'ın da ısrarla istediği tecrübeli futbolcunun menajerine ulaşan kurmaylar transfer için nabız yokladı. Sırp oyuncu kabul ederse Göztepe forması giyecek. Transfer haberlerinin bugünlük sonuna geldik. Kanala abone olup yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.